Merhaba arkadaşlar. Bugün Lancelot aldım. Lancelot kahramanını oynayacağız. Pik olarak bakıyorum şu an. Karşının pikleri daha güzel olmuş bize göre. Ama bilmiyorum, bakalım ne olacak. Jav falan. Bakalım kaya kaya hepsini kesebileceğiz mi? Hadi abi, kim bağlanmadı? Tamam, Kagura da bağlandı.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. Initiate retreat!
Tamam, bir Jav'da flash var. Bu iyi bir şey.
Initiate retreat!
Kagura bilmiyor. Geri şekil atıyor.
Initiate retreat!
Şimdi gelecek, benim ormanımdan XP'sinden yararlanacak. Bunlar böyle tip. Gelecek gelecek, ben biliyorum. Şimdi yazacak niye ormandan başlamadı.
Initiate retreat!
Bunlar geri zekalı arkadaşlar. Bunlarla oyun oynamayın ya da işte bunlarla bakmayın bunlara. Yazdığına bak. Çok fokus yemezsek hepsini keseriz ya. Bayağı bu el güzel şeyler çıkar.
Enemy missing.
Güzel pozisyonlar çıkar. Bunu azıcık haraslarsa keseriz. Biraz beni bekle. Sana devam edecektir. Biraz bekle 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 gireceğim. Gel şimdi.
Enemy missing.
Safı bastı da. Tamam, güzel olsun. Onda kaldı kill. Kesemeyecektik zaten. Şunu alırsam canımı topa... Ama onu ben alayım. Ben alayım, ben alayım. Tamam. Mid'de farm var. Karşı ormancı kim? Alucard. Ölüymüş. Girsem mi lan? Gireyim bakayım. Mesela şu an Zilong'un gelmesi lazım. En uygun pozisyon Turtle. Ama bunları öğretemiyoruz. Herkes kafasına göre oynama derdinde. İyi, karşı ayıkmadı, aldık. Mid'de de güzel bir farm var. Bak geri çekil atıyor. Neyse şu ufağını alayım gideceğim.
Initiate retreat.
Gideceğim gideceğim. Lan gideceğim lan.
An enemy has been slain.
Şimdi bak o farm için bana sövebilir abi, o bir tane için. Tabi vallahi yazık ya.
Request backup. Enemy missing.
Kafana yazık.
Initiate retreat.
İyi farm olarak güzel başladık. Alucard düştü iki kere. Aa, kayamadım lan oradan.
Enemy missing.
Öl de üste gideyim artık.
Wait.
Bunu çalarsan çok fena sinirlenirim. Güzel. Biraz bekleyeceğim. Benden görüş almasın. Tamam, o da gitmiştir. Aynen. Ha, tamam, bu change tek kaldı. Gel buna, gel gel. Arabayı gör.
Initiate retreat.
Oo. Çok iyisin ama senin şeyini almam lazım.
Has been slain.
Çarpım yok. Şuna şuna şuna.
Ally has been slain.
Flash'ı gitti. Tamam, bunu keselim. Geliyor. Yavaş yavaş vur, alacağım ben onu. Yavaş. Vurma vurma, alacağım.
Enemy has been slain.
Gülüm alacağım. Delirtme adamı.
Ally has been slain.
Ya öyle artık ya. Ya vallahi delireceğim ya. Bırak kili de canım da olsun ya. Aptal tank. Lan yarabbim, bırak canım da olsun, vuruyor hala ya. Lan adam nereye kaçacak? Uçacak mı bir anda?
Good game.
Işınlanacak mı? Deliriyorum hareketlere ya. Düz vura vura aldı adam beni ya.
Turtle resurrecting soon.
Adama bak, 0-2 idi geldi şimdi beni geçti neredeyse farmda. Şöyle mahvediyor şu hareketler oyunu, mahvediyor.
Well played.
Of.
The enemy has slain the turtle.
Evet aldı. Karşı tankımsı ya.
Enemy missing.
Şey lazım bu el. Bir tane senden lazım.
Enemy missing.
Tam geldim bana.
Has been slain.
Üstüne çok koşma ben. Tamam dur, geri dönebilir, geri dönebilir. Dön Alucard. Yok ya. Alabilir miyim acaba?
Ally has been slain.
Geri şekil atacak. Bırakayım ben bunu ya.
Your team destroyed a turret.
Kule düştü.
Request backup. Our turret has been destroyed.
You have slain an enemy.
Nasıl kaçacağız? Ya artık ölmek istemiyorum ya.
Our turret is under attack.
Şöyle slow verirsem.
On my way.
Şuradan da diğer minyona. Tamam. Çek onu, çek onu, çek onu.
Initiate retreat.
Çok iyisin. Oo, hasar yetmedi.
Enemy killing.
Tamam. Hasar yok şu an. Önce şunu bitireceğim ben ya.
Request back.
Ondan sonra. Ama o kalkan alıyor sürekli. Kesebileceğim mi? Kesemezsin. Alucard topladı.
Enemy has been slain.
Ultim kaç vuruyormuş?
Enemy has been slain. Good game.
Allah. Bak bu durumlara ben sinir oluyorum. Nasıl kaçıyor benim o Q? Yoktan öldüm şu an. Hiç yoktan hatta. Lancaret salsana.
Enemy double kill.
Oyunun başındayız yani. Başında.
On my way. Turtle resurrecting soon.
Tilt oluyorum böyle. Of, adam 0-2 idi ya. Bak.
Your team destroyed a turret. Has been slain.
Ellerim kaşınıyor artık.
Wait. Enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Attack the Lord.
Ses gelmiyor ya. Şimdi girdi.
Attack the Lord.
Gir. Gir alırız gir. Bak. Şuram kaşındı bir saniye. Gidip alıyor şey yapsa.
Good, well played. An ally has slain the turtle.
Aldım da. Devamı gelmeyecek ya.
Ally has been slain.
Beni bırakır mısın?
Killing spree.
Abi farm lazım. Hasarım şu an 0 artı 0. Hasar yok.
An ally has been slain.
Canım da azalmadı ki. Çek.
Good game.
Alı geliyor, alı geliyor. Haritaya bak, alı geliyor. Hasar yok.
Initiate retreat. Enemy dominating.
Ya Alucard ya. Tilt oldum sana ya.
Initiate retreat.
Ya öl artık ya. Flash atıyor bir de. Tut lan bari.
Initiate retreat.
İyi kaçtım, iyi. Ama çok sıkıldım. 6200 oldu adam.
Well played.
Bir yerden kill çıkması lazım ya. Yok olmuyor böyle.
On my way.
Hasar mı yetmiyor? Esmer burada. Heh, öldü de nasıl kaçacağız?
You have slain an enemy.
Senden sekersem kaçarım.
Lord resurrecting soon.
13 level.
Godlike. Enemy killing spree.
13 level, 13, 13.
Well played.
Kagura şuna ulti atsa Lord'a bile girerler. Yuh hasara bak.
Our turret is under attack.
Avcum kaşınıyor. 7K oldu. 7. Kim buradaki? Ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Alucard'ı ultile. Alucard'a flash ulti yapsa gerisini keseriz.
Mega kill!
Yetenek harcamayacağım buna çok.
Enemy legendary! Our turret is under attack.
Çok iyi.
Shut down.
Devam ederiz. Kimsesi yok. Yavaşlattım. Q'mun dönmesini bekliyorum. Döndü. Alttaki stack'ten görerek oynuyorum. Şimdi bir W. Q bir daha döndü.
Has been slain.
Tamam. Şimdi şurada gidip base atarsam. Biriniz midi itsin. Leslie çok ölmüş. Canım dolu artık. Şu item biterse.
Initiate retreat. Stall them. I'll steal turrets.
Red için mi yazıyorsun? Ne yapıyorsun? Mal mal mısın? 3'e 5 oynuyorsun.
An ally has been slain.
Beyinsiz aptal. Bir saniye. Bak tek sıkıntı Alu ya. Alu düşerse var hepsi düşer. Alu abi Alu.
Has been slain.
Hadi abi.
Ally has been slain.
Hadi. Çok iyi.
Enemy has been slain.
Tamam çok iyi. Yeteneklerim yok. Biraz böyle biraz bekleyin. Change biraz saf. Onu keseriz. Ses ver Change. Görüş ver.
Our turret is under attack.
Tamam bir saniye bekle. Şunu alayım. Çok iyi.
Killing spree.
Şey geliyor. Çarp attım yavaşlattım.
Initiate retreat.
Ölür.
Shut down.
Çok iyisin.
Ult is ready.
Ultisi de varmış.
Initiate retreat.
Sen var mısın? Yoksun. Lord'u alamayız.
Our turret is under attack. Attack the Lord.
Şimdi yok Lord falan değil. Onu niye oraya çektin? Q'mu sıfırlattın.
Stall them. I'll steal turrets. Request backup.
Toplan atıyor ya. Komedi. Komedi Leslie.
Ally has been slain.
Ya abi niye gelmiyorsun? Abi niye satıyorsun abi? Yazacak şimdi.
Initiate retreat.
Ha görüyor musun? Aptal orada. Aa gitmemiş lan. Gitti sandım. Dur biraz failledik de şu şeyimiz duruyor. Bir kaydık. Aldık da arkası gelirse öldük.
Mega kill.
Bir saniye birazcık bekleyeceğim. Birazcık bekleyeceğim. Yeteneklerim dönsün.
Ally has been slain.
Giremem. Alucard toplar. Yok beni peşliyor. Alucard da geliyor. Artık bırak peşimi lan. Yeter.
Your team destroyed a turret.
Geliyorlar buraya. Kagura var ya Alu'ya fokus atarsa onun anlık hasarına dayanamaz.
Your team destroyed a turret.
Şimdi bunu alıp çıkarsak temiz.
Enemy has been slain.
Orayı bırak, orayı bırak. Dönecek sana. Bir Q attım, yavaşlattım.
Ally has been slain.
Yok, yok çok. Hasarı çok.
Enemy has been slain.
Ultim geldi. Minyon ver. Minyon görüşü ver.
Attack. Ally has been
Ne yapıyorsun oğlum? Minyon görüşü ver bana. Minyon yok ki kayayım keseyim onu.
Bir saniye. Acaba Alucard orada mı? Aa kayamıyorum. Elim basmadı. Ulan tuşa bastım. Niye gitmedin ya? Bedava kili kaçırdım. Amacım arka arkaya kaymaktı, yapamadım lan. Niye öldü hatta? Şunu alıp red'i alacağım. Oraya çekme, oraya çekme. Girdiler ya. At ona ultini. Çok iyi. Dur şundan şuna sekeceğim. Gel buraya. Çarpı kullandım da. Çarpı kullandım. O bir tık kötü oldu. Senden şöyle tekrar çıkacağım. Tamam, Lord bozuldu. Aşağı gitmem lazım. Tamam ben içeceğim, gelme de. Şunu ben tamamlayayım. Son item ne alacağız lan? Savunma mı alsam? Ne alacağım biliyorsunuz mu? Şey alsam mı ya? Dağ rüzgarı. Alucard o kadar tehlike mi bilmiyorum ki. Alalım hadi bakalım.
Our turret has been destroyed.
Neredesin? Buradasın. Alucard gelip toplayacak.
Slain. On my way.
Şöyle şuraya bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oha, oha. Ne vuruyorsun ya? Doğa rüzgarı şart. Doğa rüzgarı alırsam bu bana hasar atamaz. Şuradan geçer misin? Buradan geçer misin? Anlık tek atabilir, yiyebilirim bu arada. Alucard görüş ver.
Enemy has been slain.
Üste gitmiş ya. Geldim ona.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Gel bakayım önüme. Full tank mı kasmış? Ne yapmış lan bu? Change var da arkası var. Yani bunu keseceğim, beni kesecekler. Görüşü aldı.
Our inhibitor turret is under attack.
Alucard mavi mi alıyor?
An ally has been slain.
Aldı. Yo oğlum bu ne ya?
Has been slain. Your team destroyed a turret.
Bu ne oğlum? Bir tane düz vurdu.
Şu Alucard'a fokus at da ben de fokuslayayım. İkimiz fokuslarsak Kagura ile keseriz direkt. Buraya girme ya. Elim uyuşuyor. Beni var ya Alucard bir tekler şu an. Acil 400 gold gerek. Tamam item bitti, geliyorum. Geliyorum. Aha vallahi öldü. Tamam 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 tamam. Geldim, hepsini keseriz. Hepsini keseriz. Tamam zaten onun ölmesi şey değil.
On my way.
Dur elim kaymıyor bir saniye. Tamam sen öldün. Sana gel. Düz vuruyorum, düz vuruyorum, düz vuruyorum. Yeteneği bekliyorum. Kaydım. Sana kaydım. Buradan sana bir daha kaydım. Bir W attım. Çarp attım. Sana bir daha kaydım. Ultim geliyor. Vur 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 vur. Tertemiz midden yürü biter. Midden yürü biter bu oyun.
Launch attack. Your team destroyed a turret. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Alu gelsin onu bile keseriz bu arada. Da beklesem mi? Oyunu bitirdik. Ez. Ez değildi bu arada. <laughs> Öylesine ez dedim yani. Of. Bitsin artık be.
Victory!
MVP kim olmuş? Kagura olmuş. Tamam ya zaten Lesley çok şey yapmadı. Oyunda yoktu. 3 kişi altın almış. Alucard çok vuruyordu bu arada. Ulan bir pas yetenek attı, bir tane düz vurdu, yarı can yedim. Durum da bu şekilde. Valla bugünkü videoda böyle olsun. Çok fazla şey yapamadık ama böyle bir freestyle böyle şekilli şukullu geçmedi ama yapacak bir şey yok. Artık sonraki Lancelot videosunda. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.